Ben.
Sen neydin?
Yarış arabası. Başka. Kırmızı bir yarış arabası.
Kırmızı bir yarış arabası. Sen dağlardan mı gideceksin yoksa? Sen sen yavaş yavaş mı gideceksin?
Araba çok yoruldu. Yarış arabası da boyu vum dedi.
Ne renk araban senin? Senin araban ne renktir? Turuncu.
Hala sen demişsin.
Ben şimdi kamyon sürüyorum halam. Kamyon sürüyorum benim.
Ben de doğru sürüyorum. Sevgimi diyorum.
Kepçeni mi indiriyorsun?
Dökülüyorum. Ya gidiyorum. Başa toplanmaya. Başa toprak almaya.
Başka topraklar almaya. Ben de şimdi yarış arabasıyım.
Nasıl? Ben de dozeriyim.
Ben şimdi çok hızlı bir yarış arabasıyım. O yüzden
Ben de çok hızlıyım.
ne?
Çok da.
Nedir arabanın rengi senin?
E, kırmızı üstünde sıfır yazıyor. O, o kitaptan ben akşam önce kitap okudum ya, oradan çıkmıştı. Ben de onun gibi sürüyorum.
Evet. Hadi o zaman yarışalım mı?
Hı hı.
Hı?
Bir, iki, üç.
Aa, benimki de sarıdır.
Ben çok hızlı gidiyorum.
Kaza yapmamalıyız.
Çarptı. Ya arabaya çarptı.
Kaza yaptın.
Hı hı.
İnanamıyorum yahu. Dikkatli olacaktın Sarp. Nereleri parçalandı arabanın?
Kaza yaptı, dumanlar çıktı.
Nereleri parçalandı bu kamyonun?
Bekle, ben bir şey yapayım.